Sevgili YouTube takipçilerim, hoş geldiniz. E havalar soğudu, günler kısaldı. Gece ve gündüz arasındaki ısı farkı açılmaya başladı. Henüz daha böyle sıcak havaların rehaveti üstünüzde olabilir. Ancak sonbahar ve kış döneminde e, şimdi söyleyeceğim bilgileri uygulayanlar bu kışı daha az hastalanarak, antibiyotiğe büyük ölçüde ihtiyaç kalmadan ve çok daha formda geçirecekler. Unutmayın, antibiyotik bir çare değildir. Ancak hekim kontrolünde kültür antibiyogram yapıldıktan sonra veya ciddi bir risk varsa uygulanabilir. Onun dışında antibiyotiği her kullandığınızda bağışıklık sistemini bir sonraki enfeksiyonu davet eder hale getirebilirsiniz. O nedenle antibiyotik kullanmadan neler yapmak lazım? Birinci kural iyi beslenmek. D üç vitamini, C vitamini, çinko, bunları yeterince almış olmak önemli. Aynı zamanda iyi bir uyku, iyi havalandırılmış bir ev veya iç mekanlar, bunlar da tabii ki önemli. Bol protein almamız lazım. Et, tavuk, balık, yumurta gibi, hatta süt ürünleri gibi, peynir gibi. Yine onun dışında vejeteryansanız eğer, ayrıca vejeteryanlar için de barbunya fasulyesi, bezelye, doğal camdaki belki kavanoz olarak mevsim dışıysa, mercimek, yeşil mercimek, sarı mercimek, kırmızı mercimek gibi her türlü bakliyat, maş fasulyesinden tutun da Meksika fasulyesine kadar bütün bakliyatlarda da bol protein var. Yine onun dışında tatlı su yosunu hapları, yani klorella ve spirulina gibi bunlarda da oldukça yüksek miktarda protein var, bitkisel protein var. Daha pek çok kaynakları var. Bunları hep beslenmede anlattık, bulabilirsiniz. Şimdi bol protein aldık, C vitaminini, çinkoyu aldık, D üç vitaminini yüksek miktarda tuttuk. Ortalamanın üstünde, üst tavana yakın tuttuk. Bunlar bizi yüzde yetmiş seksen korur. Fakat ayrıca enfeksiyon riski var. Evde çocuk okuldan mikrop getirdi. Siz üşüttünüz, seyahatten geldiniz, uykusuzsunuz. Böyle bir boğazınız batıyor, burnunuz akmaya başladı. Eyvah ben hasta mı olacağım dediğinizde korunmak için veya bu aşamadayken işte şimdi söyleyeceğim kuralları yaparsanız çok işe yarar. Şimdi ilk önce size güzel bir çay yapacağım. Bu benim e, aynı zamanda rekor kıran çok da güzel bir çayımdır. Mandalin kabuğu çayı. Evet evet, mandalin kabuğu çayı. Mandalin kabuğunu bakın, bu mandalin tabii daha yeni çıktı. Belki siz bunu seyrettiğinizde mandalin mevsimi de geçmiş olabilir veya sapsarı mandalin de olabilir ama karpitle sarartılmış mandalinleri ben kullanmıyorum. Özellikle doğal hali yeşil olsun, kendi kendine yavaş yavaş sararsın. Mandalin kabuğunu normal soyuyorsunuz. Bildiğimiz gibi hani elmanın kabuğunu soyar gibi mandalinin kabuğunu soyacaksınız. Mis gibi de kokar, biliyor musunuz? Mandalin kabuğunun e, ve bu çayın akciğer kanserine karşı koruyucu bir etkisi olduğu da bilimsel araştırmalarda ortaya çıkmış.
Mandalin kabuğunu ben o kadar çok severim ki turuncu meyveleri mandalin gibi. E, ağzımın suyu aktı, kusura bakmayın. Mandalin kabuğu mesela şöyle aşağı yukarı bir mandalinin e, yarısı kadar kabuğunu şöyle kullanabilirsiniz. Bunu böyle üç dört parçaya bölün. Mandalin kabuğunu biraz atıyoruz. Ben iki kişilik yapıyorum, o yüzden miktar biraz fazla. Biraz mandalin kabuğu koyduk. Hatta iki kişi için bile belki fazla oldu. Mandalin kabuğu bir. İkincisi, ne de güzel kokar. İkincisi mandalin kabuğu dışında ayva kabuğu. Ayvanın kabuğunda da bakın elmanın kabuğu şifalı ama çoğu kişi bilmez. Ayvanın kabuğu hem nezle grip için çok iyidir. Ayvanın çekirdeği de çok iyidir. Ben kabuğu dışında biraz çekirdeğini de kullanacağım belki. Şöyle ayvanın kabuğundan biraz koyuyoruz ve ayva kabuğunda pektin var. Hem tokluk hissi sağlıyor hem de midevidir. Ve e, ayvanın kendisi çok tutar tabii, ayrı bir konu ama ayva kabuğunu da ve ayvanın da biraz da şöyle çekirdeklerinde kullanacağız. Ayvanın çekirdeklerini ayva tatlısı yaparken de kullanın mutlaka. Çünkü ayva çekirdekleri oldukça e, sağlıklıdır. İçinde çok şifalı maddeler vardır. Yani ayvanın yaprağı bile e, grip çayına koyabilirsiniz. Çok faydalı. Ayva kabuğu, ayva yaprağı, bunları kullanabilirsiniz. Biz şimdi çayımızı çok karartmayalım. E, ayvanın e, kabuğunu kullandık. Yaprağı varsa atmayın, mutlaka yaprağını da katın. E, o kadar faydalı ki ayvanın e, kabuğu. Aynı zamanda içerisinde kuersetin dediğimiz bir madde var. Elma kabuğunda, soğanda, kırmızı ette bulunan ve alerjilere karşı iyi geliyor akıntılı durumlarda. Ayva kabuğunu da aldık. Onun dışında bu çaya biraz hibiskus koyacağız. Sadece bir tane hibiskus veya iki küçük parça hibiskus yeter. Bu hibiskus yabani bamya, mısır bamyasının üstündeki çiçeğidir. Ve yüksek oranda C vitamini içerir, renk verir. Hibiskusu da koyduk. Nezle, grip, soğuk algınlığı çayımıza. Sadece bir tane ekinesya. Ekinesya bize Kızılderililerden kalan bir mirastır. Ekinesya bağışıklık sistemini güçlendirir, doğal bir antibiyotik gibidir. Bir tane de ekinesya atıyoruz. Bu böyle aile boyu içebileceğiniz bir çaydır. Kış aylarında çok öksürük veya öyle bir sıkıntı varsa bu çaya ıhlamur da ekleyebilirsiniz. Ama bu çay daha çok antibiyotik gibi bir çay. Onun dışında kara mürver koyuyoruz. Kara mürverden de şöyle bir tutam koyduk. Son olarak da değişik isim size gelecek ama Nuri Safa bitkisi. Hatta bunun eczanelerde pastili bile var. Ondan da şöyle iki parçada Nuri Safa ve üç parçada Nuri Safa bitkisinden koyduk. Şimdi İtalyanlar karabiberi çok kullanıyorlar nezle gripte. Hakikaten doğru. Hep zencefil diyoruz ama karabiber de çok iyi. Karabiber çekirdeklerinden de beş altı tane koydum. Hafif bir acılık ve aroma verecek. Sonra kaynar suyumuzu aldık. Bu Muhteşem nezle grip çayının üzerine koyduk. İsteyenler buna artı ıhlamur da ekleyebilirler. Ama ıhlamurda e, günlük olarak ıhlamur içilmesini öneririm. Alkalidir. Fakat bu biraz antibiyotik gibi bir çay. Hibiskus ona harika bir renk verecek. Ekinesya da biraz renk verecek. C vitamini oranı yüksek olacak. Ve dört beş dakika ağzını kapıyoruz. Ne diyoruz daima hep hatırlatıyorum. Aromatik çaylarda e, mutlaka üstü kapalı olacak. Uçucu yağlar gitmesin diye. Şimdi devam ediyoruz. Karabiberi eğer alerjik değilseniz de yemeklerinizde bolca katabilirsiniz. Karabiber, zencefil, kırmızı pul biber, Japonların kullandığı wasabi, acı soğan. Bunlar hepsi gerçekten acı sivri biber, iyi bir C vitamini de deposudur. Bunlar bağışıklık için oldukça faydalı. C vitamini yüksek almak istiyorsanız özellikle kuşburnu, kivi, sivri biber, maydanoz, limon, portakal, greyfurt, mandalin gibi bütün narenciyeler, yazın mevsiminde taze domates ve ekşi olan her şey, bunlar fevkalade iyi bir C vitamini kaynağıdır. Şimdi çayımız şöyle hafifçe bir arada ben böyle bir çalkalamayı seviyorum. French press'i seviyorum. Üstü kapalı bu çay bardaklarını seviyorum. Ayrıca bu, bu tarz demlikleri de seviyorum. Tabii e, sadece metal veya cam olması oldukça iyi. Cam en sağlıklısı biliyorsunuz. Çünkü pek e, etkileşime girmiyor. Şimdi burada bir püf noktası var. Meyan kökü. Meyan kökü doğal kortizon yerine geçer. Pek çok hastamda ben bu özel meyan kökü kürlerimle kortizondan kurtardım. Eğer gıcığınız, nefes darlığınız, alerjiniz varsa bu çayın içerisine az bir tutam da şu öğütülmüş meyan kökünden de katabilirsiniz. Eğer o tür alerjik bir yakınmanız yoksa meyan köküne gerek yok. Ben şimdi diyelim ki sizde bir öksürük veya alerjik bir durum da var. O zaman biraz meyan kökü de kattım. Daima metal değdirmeyi çok sevmiyorum ben. O nedenle de e, tahta kaşık kullanıyorum. Üstünü kapatalım. üç dört dakika geçsin. Bu demlenirken, bu muhteşem antibiyotik gibi çayımız demlenirken ben size bazı kurallardan bahsedeyim. Çok basit kurallar ama özellikle havalar soğurken gençlerin yaptığı en büyük hatalardan biri içine atlet giymemek. Biraz daha yaşı ileri olanlar bilir. Kadınlar kaş korse derdi veya yün kaş korse veya yün fanile giyilirdi. Artık biz bunu unuttuk. Yün yastıklar, yün battaniyeler, yün yorganlar, yün yataklar, bunlar gitti. Kimse de hasta olmazdı, romatizmal ağrı da olmazdı. Çünkü yün insanı hem sıcak tutar hem de üstündeki stresi alır. Müthiş bir şey. En azından yün atlet sizi dalayabilir. Öyle demiyorum. Ama en azından e, bir fanila giymenizde fayda var. Onun dışında eğer çok kas ağırlığınız oluyor ve çok sık üşüten bir insansanız da yün fanila veya e, yün içlik sizi soğuk algınlığına karşı korur. Bu arada ben bir şeyi unuttum, size onu söyleyeyim. Bakın burada sıfır numara zımpara var. En önemli şeyi unuttum size. Şimdi siz bir ayvayı, elmayı, armutu, herhangi bir meyveyi yiyecekseniz eğer kabuğundaki kimyasallardan korkuyorsunuz ya, işte o zaman sıfır numara zımpara sizin için çok büyük bir çözüm. Sıfır numara zımparayla Şöyle hafifçe zımparaladığınız zaman bunun üstündeki bütün kimyasalları almış oluyorsunuz. Yani adeta peeling yapıyorsunuz. Burada sıfır numara zımparaları kırtasiyelerden bulabilirsiniz. O zaman üstündeki kimyasalları temizlemiş oluyorsunuz. Sıfır numara zımparayla etrafında şöyle bir hani peeling gibi soyduktan sonra e, hafifçe, çok da basit, iyicene kabuğunu çok parçalamaya gerek yok. Üstündeki kimyasalları, e, bulaşmış şeyleri tamamen temizliyor. Sıfır numara zımparayla zımparaladıktan sonra soyarsanız daha iyi. Ben onu unuttum. Siz e, benim onu unutmadığımı farz ederek o şekilde önce sıfır numara zımparayla zımparalayın. Ondan sonra bu çayların kabuklarını öyle kullanın. Mandalin kabuğu da buna dahil. Tabii ki bunu zımparaladıktan sonra bir sudan geçireceksiniz. Çok da basit. Hemen sudan şöyle bir, o kadar basit ki ovdunuz. Ondan sonra ayvanız, elmanız, armutunuz veya çay yapacaksınız, mandaliniz, greyfurtunuz hepsi o zaman hazır oluyor. Bu kadar basit. Bakın yakından görürseniz hafifçe sıfır numara zımpara onun üstündeki bütün üst tabakayı temizlemiş oluyor. O zaman kimyasal ilaç, böcek ilacı, mantar ilacı hiçbir şeyden korkmanıza gerek yok. Şimdi soğuk içmeyin. Yazın mutlaka sıcak için. Özellikle ıhlamur çayı, kuşburnu çayı veya açık içilen çaylar iyi. Onun dışında meyan kökü çok gıcık ve tahriş oluyorsa meyan kökünü ağzınıza alıp biraz hafifçe emebilirsiniz. Ve özellikle karabiber gibi, zencefil gibi, Japonların wasabesi gibi, acı soğan, biraz hafif acı sarımsak gibi, acı sivri biber gibi bunları kullanabilirsiniz. Fakat acı kırmızı pul biber bazılarında biraz alerjik olabilir. Eğer alerjikse yapınız, buna dikkat edin. Şimdi e, çayımız demlendi. O iyicene demini alsın. Son birkaç bilgimi vereyim. Atlet giyin dedik. Çok buz gibi soğuk içmeyin dedik. Burun içini nemli tutun. Bir damla iki damla susam yağını özellikle çok soğuk havalarda ve gece yatarken avuç içine alıp burun içinden hafifçe yağlarsanız, şöyle yukarı doğru çekerseniz burun mukozasının kuru olmaması, nemlenmesi bayağı e, sizi koruyor. Solunum sisteminin girişini koruyor. Onun dışında mutlaka egzersiz yapıp ter atmamız lazım. Yani kışın da terlemek sağlıklıdır. Tabii sonrasında bir duş alın veya kendinizi koruyun. Ama mutlaka kışın beden de ara ara ısısını arttırın ve spor da insanın bağışıklığını güçlendirir. Alkol, sigaraya değinmiyorum bile. Sonuçta burası bir sağlıklı kanal. Özellikle sigara üst solunum yolları için çok büyük bir handikap. Onun dışında iyi bir uyku bağışıklık için oldukça önemli. Destek olarak da C vitamini dedik, çinko dedik. İşte onun dışında propolis ve ülkemizde de yeni giren bir korsa var. Korsa Kazakistan'dan gelen e, pek çok minerali içeren güçlendirici bir preparat. Korsa'dan örneğin bir tane, günde iki tane, üçe kadar alınabiliyor. Almak iyon ve mineral dengenizi sağlar. Ben çayımla beraber bir tane korsa alacağım. Kazakistan'dan ülkemize gelen mucizevi şifalı bir gıda. Bir de E, suya propolis koyacağım. Propolis'te de şuna dikkat edin. E, özellikle özütlenmiş bir propolis olsun. Yoksa sadece propolisi rendeleyip aldığınızda o kadar etki etmeyebiliyor. Bunun çeşitli oranlarda olanı var. Propolis'ten de aşağı yukarı bir yirmi damla kadar atabilirsiniz. Suda olan propolis oldukça güzel emiliyor. Korsa ve propolis ile bağışıklığınızı da güçlendirebilirsiniz. Bakın korsamı aldım. Birazdan çayımı da içeceğim. Propolis de içtim. Buruk tadı ama üç yıldır içiyorum, alıştım. Evet, gelelim çayımıza. Çayımızın içinde ne vardı? Biliyorsunuz hibiskus. Sonradan biraz alerjikseniz meyan kökü ekledik. Ekinesya, kara mürver, karabiber tane olarak ve nuri safa bitkisi. Çayımızın da hibiskus giren yerde çayın rengi enfes oluyor. Bu çayı günde üç veya dört fincan içebilirsiniz. Çok kaynar içmeyin, mukozaları tahriş etmesin. Ilık olarak için. Bence tadı güzel. Biraz limon da kaldırır. Güzel olur, hafif mayhoş olur. Size önerim daima sağ elinizle suya enerjiyi yükleyin. Bana şifa olacak diye onu programlayın. Ondan sonra da hissederek için. Hepinize şifalı güzel günler diliyorum. Kanalımdan faydalanıyorsanız dostlarınıza tavsiye edin. Ücretsizdir. Abone olun. Bakın burada bir tıklayarak abone olabilirsiniz. Ondan sonra e, iyi bilgiyi birbirimizle paylaşalım. Hepinizi çok seviyorum. Güzel günler diliyorum.